<clears throat> Başkası olma, kendin ol, böyle çok daha güzelsin. Ya gel bana sahici, sahici, ananca gidersin. Başkası olma, kendin ol, böyle çok daha güzelsin. Ya gel bana sahici, sahici, ananca gidersin. Anasının kuzusu, ciğerimin köşesi, kız bu neyin cakası, kız hepsi senin mi? Hepsi senin mi? Hepsi senin mi? Oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner acayipsin, ne deli ne de divaneyim, biliyorum sonunu. Sanma uğruna bir anin, vermedin oyununu. Ne, ne deli ne de divaneyim, biliyorum sonunu. Sanma uğruna bir aneyim, vermedin oyununu. Oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım.